Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu önümde görmüş olduğunuz berenin anlatımını yapacağım. Ee, şöyle bakın, gayet şık e, ve oldukça kolay bir model. Şöyle arkasını da göstereyim. Evet, bu şekilde çok basit. Ee, yarım iplikten, e, yani yarım iplik bile değil, böyle eğer çocuklar için, bebekler için hazırlayacaksanız e, çok az bir iplikten kolaylıkla çıkabilecek bir model. E, pomponunu ben hazır kullandım. Siz isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. E, bu battaniyeme takım olarak yaptım ben bunu. Böyle battaniyelerinizin yanında da takım olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. E, kullandığım malzemem Kartopu Baby One kullandım. Anti-peeling özelliğe sahiptir. yüz gram iki yüz elli metre. Şöyle kodunu da paylaşayım sizlerle. K sekiz yüz elli beş kodu var. Ee, dediğim gibi çok az bir iplikten çıktı. E, tığımda altı numara üç buçuk milimlik bir tığ kullandım. E, benim berem altı on iki aylık çocuklar içindir. E, yine videomun içerisinde daha büyük yaşlara göre nasıl uyarlanması gerektiği ile ilgili ve nasıl ipler kullanmanız gerektiği ile ilgili bilgiler mevcut. İzleyerek e, fikir elde edebilirsiniz, e, bilgi elde edinebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi dilerseniz beremizin yapımına geçelim. Geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar beremizin yapımına başlıyoruz. Şöyle bir zincir çektim. Ee, bu çekmiş olduğum zincirin, bakın şöyle önümde de bir örneğim var. Bu çekmiş olduğum zincir benim şu kısmım. Yani e, yükseklik, başımın yüksekliği. Bakın şöyle katladığımda şöyle açık bir şekilde göstereyim. Şurasından başladık. Yani yukarıya doğru bu kısım benim baş yüksekliğim. Yani alından başımın ortasına kadar olan kısmım. Şimdi e, bu baş yüksekliği ben altı on iki aylık bir e, ölçüde yapacağım. Şöyle size gösteriyorum. Bakın. Ekran görüntüsü isterseniz alın bunu arkadaşlar. Şimdi kırk yedi santim altı on iki aylık ve e, uzunluğumda on yedi santim olacak. Yani baş e, yüksekliğim on yedi santim olacak. Evet, yüksekliğim on yedi santim. Uzunluk dediğim kırk yedi santimlik uzunluk dediğim yerde bu kısım arkadaşlar. Yani ben öreceğim öreceğim kırk yedi santimlik bir uzunluğa gelene kadar bu kısmı uzatacağım. Eğer daha büyük yapacaksanız eğer e, hem yüksekliğini daha fazla hem de uzunluğunu daha fazla yapmanız gerekir. E, oradaki tablodaki gibi. Şimdi bu berem benim normalde şöyle yukarıya doğru kıvırmalı bir bere olacak. on yedi santim, santim yüksekliğim, dört santim de bu kıvırma yeri, yirmi bir santim gibi bir ölçüm olacak. Şimdi buradaki zincirimi çektim.
Hiç çekmeden, yani uzatmadan, bakın şöyle koyuyorum. Hiç uzatmadan bunu ölçeceğim ve yirmi bir santim, e, yapmışım. Şimdi ipimi doluyorum. Şöyle hemen dibine batıyorum ve üçünü bir çıkarıyorum. Tekrar ipimi doladım. Batıyorum yanındaki zincirime ve şöyle üçünü bir çıkardım. Yani çakma trabzanlar yapıyoruz. Evet. Bu şekilde çakma trabzanlar yaparak, e, devam edeceğim sıramız sonuna kadar. İstediğiniz bebe, e, yününü kullanabilirsiniz. Bu, e, modeli yetişkinler için de yapılır. Yani, e, yetişkinler için yapmak için daha kalın iplikler, e, kullanabilirsiniz. Yine. E, ve tabii ki ipinize uygun da tığ kullanmanızı öneririm. Hem, e, küçükler için hem de yetişkinler için uygun bir modeldir. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın burada şimdi normalde bu şekilde batmamız gerekir. Bu beremizde şöyle yaptığımız zaman bakın zincirlerimizi göreceksiniz. Şöyle bakın. Şu arka kanatlarından alıyoruz. Şöyle yatıracaksınız ve şurada arka kanatlarından alarak öreceğiz. Bir zincirimizi çektik. Hemen dibindeki şuradan arka kanadından alıyorum. Yanındakinin yine bakın arka kanadından alıyorum. Arka kanadından. Beremiz boyunca yapacağımız işlem bu. Hep arka kanatlarından alarak devam edeceğiz.
Evet, sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi şu altta kaç tane çakma trabzan yaptıysanız bu üstte de yine o kadar çakma trabzanınız olması gerekir. Ee, lütfen sayın ilk e, başlarda, hani eksiltme yapmayın. Ee, aynı boyda ilerlesin. Eksiltme yaparsanız tabii ki e, çapraz olur. İstenilen e, modele ulaşamazsınız. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Yine sıra sonunda da ya yapıyorum. Döndürdüm. Bir zincir çekiyorum. Yine bakın, yine arka kanatlarından alarak yapıyorum. Bu şekilde hep arka kanatlardan, bakın şuradan alarak ilerleyeceğim. Ee, şimdi ne kadar öreceğim? Hep bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ben altı on iki aylık bir bere çalıştığım için kırk yedi santim kadar öreceğim. Sizler daha büyük çalış, çalışıyorsanız az önce gösterdiğim tabloda kaç santim örmeniz gerekiyorsa o kadar örün. Şimdi şu yüksekliği ben dört santim kadar kıvıracağım ama siz derseniz ki ben beş santim kıvırmak istiyorum. O zaman berenizin yüksekliği on yedi santim ise yirmi iki santim yapın. yirmi santim ise yirmi beş santim yapın. Yani üzerine hep beş santim koyarak ilerleyin. Şimdi e, şu dikiş işlemine geçeceğiz. Sizler de bu kısma kadar gel, gelince e, aynı benim yaptığım bu dikiş işlemini yapabilirsiniz. Şöyle e, keserken uzunca da bir ip bıraktım. Şimdi bu ipin ucuna iğnemi takacağım. Evet, iğnemi taktım. E, şimdi ne tarafı ters olmasını istiyorsanız o taraftan yapın. E, çünkü bunu döndüreceğiz. Zaten düzü tersi aynı. Bakın şöyle karşılıklı olarak şu ilmeklerden alıyorum. Şöyle karşılıklı olarak yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle şuradan, yani şu ortadan bu şekilde ilerliyoruz dikerek. Dediğim gibi karşılıklı olarak dikiyoruz. Bakın şöyle iki ucu da birbirine denk getirelim.
Şu kısma kadar gelelim dikerek. Evet, başa kadar geldim. Bakın bu kısma kadar geldim. Şimdi döndürüyorum. Kontrol ediyoruz. Evet. Şu arkaya gelecek şekilde ayarlıyorum. Bu kısım dediğim gibi terste kaldı. Şimdi iğnemi de şuradan çıkaracağım. Şimdi bu üst kısmı da kapatmamız gerekiyor. Şöyle bakın, burada zaten ipim var. Şöyle bir içeri ve dışarı iç ilmeklerden şu anda dıştayız. Şöyle içeri bakın bu şekilde yaparak ilerliyorum. Ee, bu üst kısmı büzmem gerekiyor. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit bir e, bere. Bir günde yapın. Hemen başınıza takıp gidin. Çocuklarınıza e, takın. Hediye edin. Oldukça da az ip gidiyor buna. Evet, sonuna kadar geldim. Şimdi bakın şöyle büzüyorum. Şimdi sağlam olsun diye şöyle karşılıklı olarak da dikiyorum. Evet. Şimdi iç kısımdan çıkaracağım. Şöyle de düğüm yapalım burada. Kolay kolay sökülmesin.
Evet. Şöyle içte de yürütelim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Beremize gayet güzel oldu. Şunu da takalım. Bu hazır berelerin zaten şuralarında ipleri var. Hazır pomponların. Şimdi şöyle şuradan bu ipi alacağım. Kendiniz de yapabilirsiniz. İlla hazır elinizde mevcut değilse kendiniz yapın arkadaşlar. Pomponunuzu. Şöyle iç kısmı alıyorum bunu da. Bakacağım çıktı mı? Buradan çıkmamış. Şunu alıyoruz içeride. Şöyle karşılıklı olarak birini bir taraftan birini de bir taraftan alıyorum. İç kısımdan. Evet. Evet, şimdi bunları çekiyorum. Şöyle bağlayacağım. Birkaç kez böyle bağlıyoruz. Evet, bunları şöyle de iç kısımlarda da yürütebilirsiniz. Ee, açılmasınlar diye. Evet. Evet, bunu yürütürüz sonra. Şöyle bir son haline bakalım. Evet arkadaşlar, beremiz tamamlandı. Gayet şık, güzel oldu. Bakın. Çok şık bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz, e, ve keyifle örersiniz. E, zaten oldukça basit, e, bir model. Dediğim gibi bir günde yapın çıkın, e, gibi. Evet, şu şekilde. İstediğiniz renklerde hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan anında haberdar olmak için, e, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.